E Y T'de staj ve çıraklık sigortasında son durum ne? Staj sigortası başlangıç sayılacak mı? E Y T yasasında kapsam dışı bırakılarak emeklilik hakkı elde edemeyen staj ve çıraklık mağdurları için son durum ne? Staj sigortası başlangıç sayılacak mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda, emeklilikte yaşa takılanlarla, E Y T ilgili düzenlemeleri içeren Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin tümü üzerindeki görüşmelerin tamamlanmasının ardından E Y T yasası çıktı. E Y T kapsamına staj ve çıraklık mağdurlarının alınmaması yüz binlerce insanın mağduriyet yaşamasına neden oldu. Uzun zamandır staj ve çıraklık sigortasının başlangıç sayılmasını ve emeklilikte önlerinde bulunan engellerin kaldırılmasını isteyen staj ve çıraklık mağdurları E Y T kapsamına dahil edilmeyerek görmezden gelindi. Emeklilik sisteminde haksızlık olduğunu belirten staj ve çıraklık mağdurları çocuk yaşta başladıkları çalışma hayatında staj ve çıraklık sigortasının başlangıç sayılmasını isterken uğradıkları bu haksızlığın bir an önce son bulmasını bekliyor. Mevcut ekonomik şartlarda geçim sıkıntısı yaşayan staj ve çıraklık mağdurları sigortalarının emeklilikte bağlayıcı sayılmaması nedeniyle emekli olamıyor. Uzun yıllarca çalışan staj ve çıraklık mağdurları emeklilik haklarının resmen gasp edildiğini belirterek adalet istiyor. Staj ve çıraklık torba yasada olacak mı? Seçimi Cumhur İttifakı'nın kazanmasının ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olan Vedat Işıkhan staj ve çıraklık mağdurları hakkında bir açıklamada bulunmadı. Üst üste gelen bu olumsuzlukların ardından pes etmeyen staj ve çıraklık mağdurları hakkında kulislerde dönen bilgiler sevindirici oldu. Edinilen bilgilere göre hazırlık aşamasındaki yeni torba yasada öne çıkan konular arasında, stajyer ve çıraklık dönemlerinde sigortası bulunan ancak S G K'ya ilk giriş tarihi sayılmadığı için emekli olamayan vatandaşların da bulunması bekleniyor. E Y T'nin çıkmasının ardından prim gün şartı nedeniyle emekli olamayan vatandaşların sayısı yüz bini bulurken aileleriyle birlikte maddi sıkıntı yaşayan vatandaşlar isyan noktasına geldi. Yeni torba yasasında staj ve çıraklık sigortası bulunmasa dahi yerel seçimler öncesinde E Y T kapsamı dışında kalan kişiler, stajyer ve çıraklar için de yapılacak olan düzenlemenin ilk adımlarının atılması bekleniyor. Staj ve çıraklıkta son gelişmeler. Emeklilik hakkı için mücadele eden staj ve çıraklık mağdurları adına hükümet kanadından bir adım atılmazken vatandaşlar birçok mecrada yetkililere seslenerek, milletvekillerine ziyarette bulunarak kendileri için bir düzenleme yapılmasını talep ediyor.
Antalya Staj ve Çıraklık Mağdurları Derneği'nden AK Parti'ye ziyaret. Antalya Staj ve Çıraklık Mağdurları Derneği ve beraberindeki heyet AK Parti Antalya Milletvekili Avukat Mustafa Köse'yi ziyaret ederek destek istedi. İzmir Staj ve Çıraklık Mağdurlarından AK Parti'ye ziyaret. Staj ve Çıraklık Sigortası Mağdurları Federasyonu Genel Sekreteri ve İzmir Staj ve Çıraklık Sigortası Mağdurları Derneği Başkanı Semiha Özek, AK Parti İzmir Milletvekili Ceyda Bölünmez Çankırı'yı ziyaret ederek destek istedi. Staj ve Çıraklık Sigortası Mağdurları Federasyonu Genel Sekreteri ve İzmir Staj ve Çıraklık Sigortası Mağdurları Derneği Başkanı Semiha Özek, dernek yöneticileri ile birlikte AK Parti İzmir Milletvekili Ceyda Bölünmez Çankırı ile görüşerek, yaşadıkları mağduriyeti ve beklentilerini anlatıp, taleplerini içeren bir dosya sundu. AK Parti Konak İlçe Başkanlığı'nda gerçekleşen ziyarette Milletvekili Çankırı, staj ve çıraklık sigortası mağdurlarının taleplerini Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'a ileteceğini ve konunun takipçisi olacağını ifade etti.